Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş Bayern Münih maçı yapacağız. Ghezzal, N'Sakala, Vida, Wellington, Rozier. Bu arada T A S iki bin yirmi iki çıktı. Josep Tolisso Roca. Kimmiş? Sosa Roca. Roca. Lewandowski gelmesi N'Sakala. Roca. Müller. Kaleci. Kimmiş? Bir daha. Souza. Josef de Souza. Larin. Larin destek bekliyor. Larin. Sar kim? Sar gitme, Sar gitme. Ya. Wellington, Atiba Batistine, Larin, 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 Boateng, Adem Ljajic, Rozier, Ljajic, Adem Ljajic, Rozier. Gelmedi. Niye indiriyorsun? Wellington, Larin, Atiba, Larin, Pavard kim? Pavard kim? Pavard. Sülalemiz sülalesi. Boateng, Müller, Rocco, Tolisso. Hayır hayır yeme. Offside, offside tabii ki hocam. Gida, Ljajic, Tolisso kim ya? Talisca. Tamam. Larin kimmiş? Kimmiş diyorum ya. Ghezzal, Ljajic, N'Koudou, Gnabry, Pavard. Şu uzaklardan bir şut.
Wellington. Atiba. Larin. Laric. Laric. Ya hocam ne var ya? Ne var ya? Hadi sen. Aferin. Larin. Çek. Senin ben. Sülalemin sülalesi. Gezal. Gezal tam bir. Kimmiş bu adam? Bir dakika. Boateng sal. Sal makineyi sal. Ljajic. Pavard. Wellington. Hayır hayır hayır. Ya. Aferin kaleci. Ne? Ha. Ljajic. İkinci yarı. Gnabry. Boateng. Roko. Gnabry. Gnabry. Roko. Ersin Destanoğlu. Süle. N'Koudou. Larin. Larin. Dur bir dakika, ben bunu şimdi hücum yapmazsam ayıp yedin şimdi sen. Pavard kim? Hayır Gnabry. Hayır hayır, kaçırma kaçırma kaçırmayın. Kaçırmayın adamı. Kaçırma Vida. Vida bırakma. Aferin Vida. Neyse kadar. Larin. Hadi be. Larin aldı. Larin neden destek yok? Boateng kim oğlum sen? Larin'sin. Larin. Larin sür. Larin. Aç ortayı. Şimdi orta geçmiyor. Wellington. Lewandowski. Ya hocam ne var ya? N'Koudou. N'Koudou aldı. Larin nereye verdin? Aynı şeyin. Vallahi bak bu oyun beni delirtiyor. Delirtiyor. Sülalemin sülalesi aldı. Pavard. Sosa. Thomas Müller. Bak. Ya nasıl bir oyun? Tamam güzel de. Ama çimleri biraz kötü yapmışlar. Hayır hocam. Avantaj. Ya bir ya gol değil mi yani? Gol. Oha. Nasıl oldu? Yakındı. Destanoğlu. Wellington. Hayır, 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 hayır. Yetiş, kayacaksın onu. Kayamazsa.
Ya nasıl bir şeysiniz? Adam yaldı insan birazcık destan alın. Güzel uzaklardan bir şey ama gol bir daha sen atamazsın. Nereye atıyorsun? Bak bir şeref gol atalım. Şeref. Boateng. Thomas Müller. Rozier. Rozier kaç aradan. Rozier kaç aradan. Oğlum kaçsana lan. Larin. Kaç bak kaç. Bak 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 bak. Roko. Al karşı topları arın. Vida aferin. Ver oraya. Senin ben Vida'na. Neyse kalay koşsana. Vallahi hiç koş koş. Gnabry gidiyor. Helal Rozier indirirsin. Kaç aradan. Raşit Ghezzal kaç. Birisi kaçsın oğlum ya. Senin ben Larin ayağını. Şöyle. Bak Ghezzal. Ghezzal. Neden koşamıyor Ghezzal? Ghezzal bitmiş, ölmüş Ghezzal. Bir orta. Nasıl orta? Çık lan Ghezzal. Kim aradan? Cenk Tosun gel. Nasıl gidiyor adam? Yürüye yürüye gidiyor ya. Koşsun geç. Ya bir şeref gol atamadık ya. Sizin ben. Ya. Tamam bir şey yok. Ya bir dakika ne hocam ya? Bir dakika ne? Çabuk içeri geç. Oğlum içeriye kaçın, içeriye kaçın. Bir gol. Lütfen bir şeref golü olsun. Hadi bir şeref golü. Şeref şeref Allah rızası için. Lan Ljajic bak. Ya lan insaflı olun. Vur N'Koudou. Souza. Atiba. Hatistein. Atiba. Şey dedi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yasakla.